Birkaç teşekkür ederiz.
Nasılsın Akif'ciğim?
Sizin yeni sezon hayırlı olsun diyelim.
Ay benim değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Nasıl tepkiler nasıl?
Çok iyi, mükemmel.
Biraz da yıllarda atlama oldu.
Görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz. İyi geceler.
Kolay gelsin.
Bir yıl atladık. Görüşürüz. Öpüyorum.
Mert'le olan görüşmeyi de soralım. Onunla ilgili bir şey söyleyecek misin? Bir şey söylemeyecek misin? Birkaç teşekkür ederiz.
Nasılsın Akif'ciğim?
Sizin yeni sezon hayırlı olsun diyelim.
Ay benim değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Nasıl tepkiler nasıl?
Çok iyi, mükemmel.
Biraz da yıllarda atlama oldu.
Görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz. İyi geceler.
Kolay gelsin.
Bir yıl atladık. Görüşürüz. Öpüyorum.
Mert'le olan görüşmeyi de soralım. Onunla ilgili bir şey söyleyecek misin? Bir şey söylemeyecek misin?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntüyle sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları ve Mert Ramazan Demir ve Seyran'dan Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncularından muhteşem bir kare geldi. Evet, ikili yeniden hayranlarını sevindirmiş oldular. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ferit yeniden Seyran'ı dizide olduğu gibi hayatta da ikna etmeyi başardı. Onlar yeniden birlikte olduklarını şu karelerde görmek oluyor. İyi seyirler, hoşçakalın. Yeni görüntüleri sizlerle olacağım.